Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahir. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ve Salat Destur. Ve inşallah fazla sen Şeyh Muhammed Hakkani Meded. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ete'murûne nâse bil birri ve tensevne enfusakum ve entum tetlûnel kitâbe felâ ta'qilûn. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle diyor, sen iyiliği emrederken kendinizi unutuyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu emir sen vereceksin, başkaları tutacak bu emri. İyilik yapmayı, her türlü Allah Azze ve Celle'nin istediğini yapmayı başkalarına söyleyeceksin. Sen kendin yapmayacaksın. Böyle olur mu diyor Allah Azze ve Celle. Olmaz. Yani bir insan bir nasihat verdi mi, bir fikir verdi mi, yani nasıl başkasına veriyorsa onu kendisi de yapması lazım. Yoksa yapmasa başkaları faydalanmış olur. Kendisi hem e, fayda almamış olur, hem bildiği halde yapmadığı için vebal olur kendisine. Bu çoğu insan e, zanneder ki kendi yaptığı iyidir, ne yaparsa yapsın iyidir, hiçbir kötülük yok. E, başkaları iyi şey yapması lazım. Bunu söylediği nasihatı, e, meşveret ettiği işi yapması lazım. Kendisi hepsinden daha e, iyidir zanneder. Bu nefsini yüceltmek, nefsini yükseltmektir bu. Nefis e, iyilik yapacak ki e, kendini de kamil görmeyecek. Nasıl daha iyi yapayım diye uğraşması lazım. Daha e, güzel şeyler yapmak için uğraşması lazım. E, verdiği nasihat da ilk başta kendi nefsine olması lazım. Başkasından önce kendi nefsine olması lazım ki hakkı kabul etsin, hak olmayanı yapmasın, iyi olmayanı yapmasın, iyi yapsın, kötüyü yapmasın. Onu bilmek lazım. E, alimler Şimdi ahir zaman alimleri çoğu şey, onlar insanlara nasihat verir ama kendileri onu yapmaz. Yahut e, alim bile olmasa e, bilmesi lazım ki nefsi insanı iyi ve iyi yaptırmaya yaptırmaz. Onun için nasihat ilk başta nefsimize yapalım inşallah. Allah nasihatı duyan, söyleyen olalım, ona da yapan olalım. Nasihatla yapan olalım. Boşuna konuşmayalım inşallah. Allah yardım etsin hepimize. Ve minallah tevfik. El Fatiha.